Biraz önceki Halit Başkan'ın konuşmalarına cevaben söz aldım ayrıca. Şimdi AK Parti grubu sürekli olarak ülkenin genel siyasetine ilişkin olarak Bakırköy Belediye Meclisi'nde konuşma yapılmaması gerektiğini, Bakırköy Belediyesi'nin Bakırköy ilçesinin sorunları ile ilgili konuşma yapılması gerektiği ile ilgili defaten taleplerde bulundu ama bugün kendisi Sayıştay raporu dışında ne hikmetse hep ülkenin genel siyasetiyle ilgili konuştu. Şimdi Cumhurbaşkanı, sözde Cumhurbaşkanı cümlesine ilişkin olarak şunu söylemek istiyorum. Anayasamızda, yasalarımızda Cumhurbaşkanı'nın tarafsız olması gerektiği söylenmiştir. E, mevcut duruma baktığımız zaman Cumhurbaşkanı e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanıdır. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bir neferidir. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bir neferi olan Recep Tayyip Erdoğan'ın tarafsız olabileceği düşünülebilir mi? Sözde Cumhurbaşkanı'ndan kastı tarafsızlığın ihlal edilmiş olmasıdır. Bunun millet iradesiyle ilgi ve alakası yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin eleştirisi de millet iradesine saygısızlık değil, anayasaya, yasalara aykırılığın dikkat çekmesi için, toplum önüne getirilmesi için kullanılmış bir tabirdir. Millet iradesine saygısı olanların yüzde on beş, yüzde on seçim barajını, barajında ısrar etmeleri düşünülebilir mi? Millet iradesine bahseden, millet iradesinden bahseden Adalet ve Kalkınma Partisi'nin belediyelere kayyum ataması bu millet iradesiyle çelişkili değil midir? Sivil toplum kuruluşlarına, üniversite sivil toplum kuruluşlarına kayyum ataması, üniversitelere kayyum rektör ataması millet iradesinin neresiyle bağdaşmaktadır? Ben bunu herkesin takdirine bırakıyorum. Satılık ordu cümlesi.